Arkadaşlar, yaşam olan her yerde havalandırma sistemi mevcuttur. Havalandırma sistemi iki şekilde yapılır. Birincisi doğal havalandırma, ikincisi cebri havalandırma. Doğal havalandırma dediğimiz şey her yerde görmüş olduğunuz en basitinden pencerelerdir. Pencere tasarımlarının havalandırma sistemine etkisini görüyoruz. Burada görmüş olduğumuz hiç açılmayan bir pencere yüzde sıfır. Bir kanadı açılan pencerede yüzde kırk üç. Bu şekilde slide yapılmış olan bir pencerede yüzde kırk iki. Aynı alana sahip olan bu pencerelerden üç tanesi açılabilen üç kanatlı bir pencerede yüzde yetmiş sekiz ve kanatçıklar halinde ayarlanabilen bir pencerede yüzde seksen iki oranında bir havalandırma gerçekleştiriliyor. Daha büyük bir pencere için ise bu havalandırma oranları değişiyor. Hiç açılmayan bir pencere, slide şeklinde açılan bir pencere, dört tane kanatı açılan bir pencere ve en çok en verimli olan bütün kanatçıkları açılabilen bir pencere. Doğal havalandırmada bile bu kadar farklı tasarımlar mevcutken biz cebri bir havalandırma yaptığımız zaman sistemin ne kadar komplike, ne kadar önemli hesaplar yapmamız gerektiğini aktarıyor. Ancak bu önemli hesapları aktarırken şuraya sakın takılmayın. Yapmış olduğumuz şey havalandırma. Yani dışarıdaki havayı ortama alacağız. Ortamdaki kirli havayı da dışarı atacağız. Yapacağımız iş aslında bu kadar basit. Ama bu basit işlemleri bile gerçekten ciddi hesaplamalarla dikkat etmemiz gereken noktalar mevcut. Öncelikle en basit olarak cebri havalandırmayı nasıl gerçekleştiriyoruz? Bu görmüş olduğunuz videoda bir egzoz sistemi mevcut. En basit bir egzoz sistemi. Bu egzoz sistemindeki amaç ortamdaki karbondioksitin yoğun olduğu havayı dışarıya atmak. Peki bu sistemde biz neler kullandık? bir. Bir fan, yani ortamdaki havanın dışarıya atılmasını sağlayan ekipman. iki. Dış ortamla iç ortam arasındaki bağlantıyı sağlayan kanal. Üçüncüsü, ortamdan havayı almamızı sağlayan ya da hava vermemizi sağlayan bir anemostat, bir menfez, bir difüzör. Ve dördüncüsü, dış ortamla irtibatı sağlayan panjur. Bütün havalandırma sistemleri, en komplike olan havalandırma sistemleri, klima santralleri, nem alma cihazları, nem alma santraller, santralleri, ısı geri kazanım cihazları, çatı tipi fanlar, basınçlandırma fanları, aklınıza gelebilen hangi sistem olursa olsun kullanacağımız ekipmanlar bunlardır. Şöyle basit olarak videoyu göstereyim. Ortamdan havayı alıyor, cihazdan geçiyor, cihazdan sonra dış ortama atıyoruz. En basit havalandırma sistemi budur.
Basit bir havalandırma sistemlerinden birisi daha olan ısı geri kazanımlı bir havalandırma sistemi. Bu cihazların hepsini ben teker teker anlatacağım zaten. Sadece kafanızda bir altyapı oluşması adına anlatıyorum. Bu cihaz ne yapıyor? Ortamdaki havayı alıyor, dışarıya atıyor. Dışarıdaki havayı alıyor, iç ortama veriyor. Temel prensibi nedir? Yine ortama taze hava vermek ve ortamdan kirli havayı atmak. Fakat bu işlemi yaparken sistemin işletme maliyetini azaltmak adına ortamda bir ısı geri kazanım sağlıyor. Yani iç ortamdan almış olduğunuz sıcak havayı dış ortama atarken dış ortamdaki soğuk havayı içerideki havadaki ısıyı aktararak bir işletme maliyetini düşürücü, enerji maliyetlerini azaltıcı bir sistem yapmak. Yani ısı geri kazanım cihazı nedir? Adından anlaşıldığı gibi içerideki ısıyı tekrar ortama almaktır. Ama temel prensibimiz neydi bizim? Havalandırmaydı. Yani görmüş olduğunuz sistemde taze havayı ortama veriyoruz. Kirli havayı ortamdan alıp dışarıya atıyoruz. Bütün havalandırma sistemlerinin amacı budur. Klima santralleri ne yapıyor? Klima santrallerindeki mantık aynı. Bu genellikle altı bin sekiz bin metreküp saatlik yerlerden daha büyük olan yerlerde bu tarz cihazlar kullanılıyor. Bu cihazın amacı nedir? Şöyle anlatayım. İçeriden kirli havayı alıyor, dışarı atıyor. Dışarıdan taze hava alıyor, iç ortama atıyor. Yalnız bu işlemi yaparken bypass dediğimiz bir sistem mevcut. Yani bypass dediğimiz şey iç ortamdaki havanın bir kısmını da taze havaya vererek iç ortama destekliyor. Yani aslında iç ortamdan çekilen havanın tamamı dışarıya atılmıyor. Bir miktarı tekrar iç ortama bırakılıyor. Çünkü yapılan hesaplamalara göre içeriden alınan hava miktarı çok fazla. Buradaki enerjiyi dışarı atmak yerine buradaki bypass sistemi sayesinde tekrar taze hava olarak içeriye veriyoruz. Yani bir karışım havası yaratıyoruz. Bu karışım havasını yaratırken sistemde birçok ekipman mevcut. Yani ısıtma yapmak istiyorsanız ısıtma, soğutma yapmak istiyorsanız soğutma, filtre yapmak istiyorsanız filtreler buralarda mevcut olacaktır. Bu cihazın birkaç farklı tipleri var. Isı tekerleği nedir? Ortamdan gelen havanın enerjisini dışarıdan almış olduğumuz soğuk havaya aktararak bir enerji tasarrufu sağlamaktır. Bu enerji tasarrufu sağlanırken bir bypass yok farkındaysanız. Sadece ısı tekerleği, yani bir nevi eşanjör diyebilirsiniz buna. Bu eşanjör üzerinden bir enerji tasarrufu sağlamaktır. Bu sistemde de aynı şekilde ısıtma ya da soğutma yapılabilir, filtreler kullanılabilir. Bunun birkaç versiyonu daha var. Bunlardan bir tanesi ısı geri kazanımlı olan plakalı tip, yani plakalı eşanjör. Bu ne yapıyor? Yine aynı mantıkta Fakat burada sadece bir çaprazlama yapıyor. Yani iç ortamdaki havayı alıyor, dışarıya atıyor. Dış ortamdaki havayı alıyor, içeriye gönderiyor. Yalnız bu işlemi yaparken şuradaki eşanjör üzerinden bir çaprazlama yaparak enerji tasarrufu sağlıyor. Yani iç ortamdan almış olduğumuz, örnek veriyorum yirmi dört derecedeki havayı dışarıdan almış olduğunuz eksi üç derecedeki havayı ile çaprazlayarak dışarıdan aldığınız eksi üç derecedeki hava artık eksi üç derece değil, örnek için söylüyorum on beş dereceye çıkarıyor. Eğer siz bu ortama bu havayı otuz derecede üflemek istiyorsanız ısı eşanjöründen geçirerek, ısıtma ekipmanlarından geçirerek ortama vermiş oluyorsunuz.